Sabahın yedisi. İki gündür adam akıllı uyumuyorum. Kendi internetimdeyim. Ve köydeyim. Bir maç daha ne kadar iyi olabilir ki? Bu yetenek gösterme şeyi sadece beni mi rahatsız ediyor? Gerçekten hiç hoşuma gitmedi çünkü. Hmm. Ryze'a karşı Orianna iyi diye hatırlıyorum. Hemen bir internetten bakalım. Vel'Koz, Swain, Irelia. Yasuo. Yasuo gitmiş. Irelia gitmiş. Syndra alalım. Çok şeye girdim, strese girdim. İnternette öyle yazıyor kardeşim. Tam da ben bu hero'yu oynayamıyorum ya. Ne alınır buna? Bu iyidir. Arkadaşlar bu arada ağız şapırdatma sesim geliyorsa kusura bakmayın. Hem sessiz konuşmaya çalışıyorum. O yüzden mikrofon biraz yakında. Hem de şu anda farklı bir ses kayıt uygulaması kullanmıyorum. O yüzden pek engelleyemiyorum. Sanırım lose'ladık. Çok sanırım yani. Daha lobide bile bu kadar chat yapıldıysa bizim halimiz pek iyi değil. Blitzcrank korkutucu. Normalde totemime isimlerini unuttum. Keskin gagaları atardım. Ama biraz sıkıntı bence. Çok kötü bir Q.
Mühürle. Kan döküldü. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Supportumuz mantıklı olanı yaptı.
Orada kal.
Evet. Rakip support gelip benim flash'ımı alıyor. Farm da alamıyorum. Çok güzel. Bizim support geliyor. Hiçbir işe yaramıyor.
Güç deryasına bir damla daha.
Yani. Supportive.
Dal! Tamam.
Pink girdi. Ama ölmedik. Güzel.
Takımından biri katledildi.
Soldan alarmım çaldı. Bir anda pink girdi. Çok stres oldum. Daha fazla skill atalım.
Fırla.
Işınlama da hiç gerek yoktu ama kafa çalışmıyor şu an. Thresh sen bana yürüme ya. Tutturamadık. Ben de öldüm. Yapacak bir şey yok. Thresh'le nereye yürüsek gidiyor yani. Thresh nereden tutsa dökülüyor. Alamadım. Bota move'layalım. Bota move'layamadık. Bizim bot itti. Ryze bota move'luyor.
Oyalanma çabuk. Tut. Hazırlan.
Ha, düz vuruşma kaldı. Ultime kalsa çok güzel olurdu. Yapacak bir şey yok. Büyük gitti. Base'leyelim ya. Base'lemeyelim ya. Ah Thresh ah. Ah ben ah. Hani gerçekten Thresh'le beraber nereden tutsak dökülüyor ya.
Hepsini gizli.
Güzel vuruyoruz aslında şu an. Tabii vurabilirsek güzel vuruyoruz. Mesela dört skill attım. Birisi tuttu sadece. Farm da kaçırdım. Yani benden adam olmaz ya.
Ufağından baskın yedim. Kusura bakmayın. S S'imi de öyle geç verdim ki. Lütfen büyük gitmesin. Gitmedi, tamam, <laughs> güzel. Evet, hiçbir skillimiz tutmuyor. Ama adam mal olduğu için, gerçekten adam mal olduğu için Q'mu da yedi. Gerçekten kendimden utanıyorum. Thresh. Ne yapıyorsun hocanla? Gelinir mi buraya? Gerçekten bu adam geri zekalı. Ne olur git artık Thresh. Lütfen yalvarırım git. Thresh ne yapıyorsun? Yine kötü başından. Evet. A F K'ları var. Neyse. Sabahın yedisinde uykusuz bir şekilde bok gibi de oynasanız maçı kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Thresh'e onur. <laughs> Köpeğe onur. Evet. Zümrüt üçte olduk bu sayede. Öncelikle buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoda pek edit yok, farkındayım. Bunun sebebi ben Premiere'i ilk defa kullanmam. Hem de internet sıkıntısı yaşamam. Edit'te kullanacağım videoları, sesleri vesaire indiremedim. Umarım sonraki videolar daha eğlenceli, daha editli olur. Ayrıca kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.